Çevik yaşamın sihrini biraz daha açalım. Eğitimlerimizi uygulamalı olarak yaptığımız için orada insanların deneyimlerini yoğun bir şekilde konuşma fırsatımız oluyor. Aynı şekilde birebir danışmanlıklarda da uygulamada nelerin etkili olduğunu gözleyebiliyorum. Ve sihirdeki en önemli noktalardan bir tanesi şu. İnsanlar yaşamlarını görmeye başlıyorlar. Bulutlar dağılmaya başlıyor. Daha yüksek bir çözünürlükle kendilerini, kendi yaşamlarını fark ediyorlar. Yaşamlarının içine giriyorlar. Bu çok önemli bir noktası çevik yaşamın ve aslında çok basit bir uygulamaya dayalı. Haftanızı planladınız, kapasitenizi düşündünüz, neler yapabileceğinizle ilgili içgörüler oluşturdunuz ve onunla bir plan yaptınız. O hafta neler yapmak istediğiniz belli. Kritik nokta çok basit bir şey olmakla birlikte sihri oluşturan önemli noktalardan bir tanesi bunun sağlıklı takibini yapmak. Bu da çok basit bir konu aslında. 3-4 saatte bir, son 3-4 saatte hangi işe ne kadar vakit harcadım, bunu makul bir çözünürlükte, yani öyle dakika dakika takip etmenize gerek yok. Mesela yarım saat ve katları gibi düşünebilirsiniz. Ya şu işe başladım, bir saat kadar yaptım. Bir de yarım saat şu işi ilerlettim. Bu 4 saatte ele gelir. Bunları yaptım. Bunun dışında çok böyle yazabileceğim bir şey yok. Bunu görebilmiş olmanız. Bakın 3-4 saatte bir bunu yapmanız yaklaşık 1 dakikanızı alır. Yani cep telefonunuzu açıp bir uygulama üzerinden hani bir kutuyu ilerletmek, oradan oraya taşımak, tanımına girip işte 4 saat planlamıştınız, 1 saatini yaptınız, 1 bölü 4 saat, işte 1 saat daha yaptınız, 2 bölü 4 saat diyerek güncellemelerini yapmanız, tamamlanan bir şey de tamamlandığı almanız gibi çalışmalar. Yani açıp bir kutuyu bir yerlerden bir yerlere sürüklemek, başka bir kutuyu daha sürüklemek, bir ikisinin tanımında değişiklik yapmak. Bir dakikanızı ancak alır. Günde bunu 4-5 kere yaptığınız zaman, yani toplam sadece 5 dakika falan harcadığınızda yaşamınızı görmeye başlamış oluyorsunuz. Zaman nereye gidiyor, hangi işe ne kadar vakit ayırıyorum, bunları anlamaya başlıyorsunuz ve haftanın bitiminde değerlendirme yapabilir hale geliyorsunuz. Sadece bunu yapmak bile insanların yaşamında çok önemli etkiler oluşturuyor. Mesela sık sık karşılaştığım bazı durumlar, işte belirli şeylere ne kadar zaman ayırdığımızı pek de fark edemiyoruz. Hatta sıklıkla yaptığımız, çokça yaptığımız şeylerde bile oluyor bu. Mesela nedir diyelim ki işte çocuğumuzun belirli bir çalışması ile ilgili bir şeyler yapmamız gerekiyor. Mesela diyelim ki onu bir yerlere götürüyoruz, arkadaşlarıyla buluşuyor, geri alıyoruz vesaire. Bununla ilgili harcadığımız süreler var. Bu süreleri Çok doğru tahmin edemiyoruz. Ne kadar zamanımızı alıyor. Yani artısı eksisi, başı sonu hep beraber bütünleşik olarak baktığımızda ne kadar zamanımızı alıyor pek fark edemeyebiliyoruz. Ya da diyelim ki en sevdiğimiz dizi platformunda, film platformunda böyle diziler, filmler izlemeyi seviyoruz ve düşünüyoruz ki işte ben haftada 5 saat falan harcıyorumdur buna. Ama takip etmeye başladığımızda bir bakıyoruz ki aslında 5 saat değil 15 saat harcıyormuşum. Ya da diyelim ki ya işte Instagram'a, sosyal medyama, şuraya buraya bakmayla ilgili konular. Ya çok bakıyorum herhalde, bir 10 saat harcıyorumdur buna. Çok azaltmam lazım bunu ya, niye bu kadar çok bakıyorum diyorken, bu tabii daha düşük bir olasılık ama aslında normalde 5-6 saat baktığınızı fark edebiliyorsunuz. Tabii daha çok şu oluyor. Ya 3-5 saatim geçiyordur diye düşünüyorsunuz ama bir bakıyorsunuz ki 12 saatiniz geçiyormuş orada. Yani zaman nereye gidiyor bunu fark etmek için, neleri başlatabildiniz, neleri ne kadar ilerletebildiniz bunu fark etmek için, işler ne kadar zaman alıyor bunu fark etmek için bu basit günlük 5 dakikanızı ancak alacak takibi yapmanız gerekiyor. Bunu yapmadığınız zaman bunları fark edemiyorsunuz. Mesela belki bazı işleri gözünüzde büyütüyorsunuz. Bunlar çok vaktinizi alıyor gibi hissediyorsunuz ama gerçekte çok daha az vaktinizi alıyorlar. Belki bazı şeyleri hiç görmüyorsunuz, pek vakit almıyor zannediyorsunuz ama onlar çok daha fazla vaktinizi alıyorlar. Belki böyle deponuzda, kapasitenizde, iradenizle ilgili, zamanınızla ilgili deponuzda delik var, damlatıyor. Bir takım şeylere böyle farkında olmadan zamanınız küçük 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 kayboluyor. Bunları görmüyorsunuz. Ya da belki vara yoğa harcadığınız, zamanınızı vara yoğa harcadığınız, ya niye böyle yaptım ki ben dediğiniz durumlar var ama diyemiyorsunuz çünkü fark etmiyorsunuz zaten. Tüm bunları görebilmek için yapmanız gereken neye ne kadar vakit harcadığınızı sağlıklı bir şekilde takip etmek. Ve bu o kadar kolay ki Çevik Yaşam planlamasını yaptıysanız, haftayla ilgili zannınızı oluşturduysanız yapacağınız 3-4 saatte bir bakıp ben planlı işlerimden hangisine bu 3-4 saatte ne kadar vakit ayırdım onu not etmekten ibaret. Hangi 3-4 saatlik bloklarda ya ben hiçbir şey yapmamışım. Yani planladığım şeylerden hiçbirinde hiçbir ilerleme olmamış. Peki o zaman ben ne yaptım bu 3-4 saatte diye bakabilmeniz mesela. Bunu yaptığınız zaman belki de şunu göreceksiniz. Vaktinizi alan ama haftayla ilgili planlarınıza hiç girmemiş, tamamen kör olduğunuz, yaşamınızda önemli bir yer işgal eden, belki bir kategoriye ilişkin olan ve kategorisini bile fark etmediğiniz bir şey var belki. Onu fark etmiş olacaksınız. Kısaca arkadaşlar, yaşamınızın içine girmek için, hani diyoruz ya, yaşam yaşayarak yaşanır. O yaşarken ki tamamen otomatik pilotta sarhoş gibi ne yaptığınızı bilmeden yaşama halinden sıyrılıp Ne yapıyor ediyor olduğunuzu, yaşamınızı nelerin tükettiğini, yaşamınızı es geçmenize nelerin sebep olduğunu fark etmek için ya da keyifle gerçekten güzel bir şekilde yaptığınız şeylere gerçekten o zamanı ayırdığınızı, onu tatminli bir şekilde yaşadığınızı hissetmek için yaşamınıza bakmanız gerekli, yaşamınızın içine girmeniz gerekli. Bunun yolu da buradan geçiyor. Yaşarken, haftayı yaşarken 3-4 saatte bir ne yaptım, nelere ne kadar vakit harcadım, bunu not etmek. Bunu yaptığınız zaman bir sonraki videoda kapanışı nasıl yapacağınızı konuşacağız. Çok güzel, çok verimli, sizi dönüştürecek kapanışlar yaşama imkanı açılmış olacak.